Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans'ta hangi okçu ne yapar onu göreceğiz. üç üç okçu ordusundan oluşacak. Yani yüz ellişer yüz ellişer yüz ellişer öyle öyle savaşacağız. Şimdi saldıracağım, saldıracağımız köyü arayalım. Evet arkadaşlar, saldıracağımız köyü bulduk. Önceki videolarda da dediğim gibi bu savaşlarda ganimeti pek umursamıyorum. Ve bu köye saldırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu köyde fullledik. Ve okçu ordusunu yeniden basıyoruz. Evet arkadaşlar, klan, klan kalesinden de altı tane altı seviye okçu verdiler. Ve şimdi savaşa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, saldıracağımız köyü bulduk. Her zaman böyle kolay köyler çıkmayabilir ama bana niyeyse çıkıyor. Dediğim gibi böyle savaşlarda ganimet pek umursamıyorum. Evet arkadaşlar, bu savaşta üç yıldızla bitirdik. Klandaki arkadaşlar dokuz tane son seviye okçu, altı tane altı seviye okçumuz var. Ve ordumuzu basalım. Son ordumuzu basıyoruz. Evet arkadaşlar, okçu ordumuz da hazır oldu. Son savaşımızı yapacağız şimdi. Az önce bir saldırı oldu. Onun için klan kalesindeki okçular gitti. Yeniden istek attım. Ama <clears throat> onlar da daha hiç okçu atmadı. Onun için direkt savaşa gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu videoda e, bu sonuncu okçu saldırısında biraz zor olmasını istiyorum köyün. Yani öyle tek silahlı köyler falan öyle olmayacak. Başka türden köyler olacak. Siz ne demek istediğimi anladınız. Evet arkadaşlar, böyle bir köy olmasını istememiştim ama yine de bu köye saldırmak istiyorum. Öncelikle bu topu imha edelim bir. Evet arkadaşlar, galiba bu köyden de üç yıldız alacağımızı umuyorum. Ve evet, bu köyden de üç yıldız aldık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda hangi askeri yapalım sadece? E, yorumlarda belirtirsiniz ve like atmayı ve like atmayı ve